Greetings, sire. The desert awaits you.
Merhaba arkadaşlar, Stronghold Crusader H D oyununa hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son tarihsel savaşlar, Selahaddin Fethi, e, Kudüs Kutsal Şehrin yeniden alınması oyununda e, bölümünde kalmıştık. Şöyle bir hikayesine bir bakalım.
Having decimated the Europeans' main force and capturing or killing many of their figureheads, Saladin arrives at Jerusalem. He pauses, taking time to plan the siege.
Selahaddin kendi figürleri ve birden çok yakalama ve öldürme taktiği ile Avrupalıların ana gücünü kırıp Kudüs'e girer. Ee, o kuşatma planı için duraklar ve zaman ayırır. Tüm düşman birimlerini ortadan kaldırın.
This is the final assault. Jerusalem's best defense are its immense city walls, the weakest point being the northeast section.
Amacımız bu.
Once the walls have been broken down, the Europeans are likely to surrender.
Bu son saldırıdır. Kudüs'ün iyi savunması muazzam surları kuzeydoğu bölümü e, en zayıf olan noktasıdır. Duvarları aşağı dökülmüş ve kırılmıştır. Sonra muhtemelen Avrupalılar şehri teslim edecektir. E, ipucuna bakmadık. Şöyle bir şunları toplayalım.
المنجنيق مستعد. المنجنيق مستعد.
Orduyu geri çekelim.
İleri marş. Hadi bakalım.
المنجنيق من الآلة.
Oy.
Hazır. Emrin. Selam.
Ya.
Evet. Doğru.
الإشراف على الآلة. المنجنيق مستعد. المنجنيق مستعد. المنجنيق مستعد.
Evet. Hazır. Hücum!
معاليكم، سنذهب.
Hazır. Hücum. Hazır. İleri marş.
Evet. Tamamdır. Evet.
Şunları öne alayım.
Emrin.
Evet.
Emrin. İleri marş!
Emrin. Hücum. Evet.
Geliyorlar.
Hücum. İleri marş.
Oo, peşi peşine geliyorlar.
İleri.
Fena geliyorlar.
Evet. Hazır.
Hazır.
Evet.
Fena geliyorlar. Harita şu şekilde. Burada atlılar var. Bunlar direkt saldırmaya başladı. Şunları guard olarak koydum. Ee, bunlar zarar görmesin arkadaşlar. Bunlarla uzaktan şu, e, okçuları falan vurabiliriz. Şehri de vurabiliriz.
المنجنيق مستعد.
Bunlar ok atan silahlar. Çoğunuz biliyordur zaten. Güzel demeçleri var. Yani iki üç tane atışta gördüğünüz gibi at-, atlıları alıyor. Bizim şu askerler ölmek üzere. Şuraya bir takviye atalım. Kaldı mı? Başka kalmadı galiba. Bu son saldırı. Bunu da atlatırsak. Hadi onları da vur. Tamam. Şehri temizledik. Şimdi
المنجنيق مستعد.
şöyle yapayım. Şöyle seçtim. Şöyle yakına getireceğim. Buradan şunları ilk önce avlayacağım. Şuraya avlayacağım. Şuraya avlayacağım. Şurada asker yok gibi duruyor. Aa, varmış. Burada da asker varmış. Şunları öldürürüz. Sonra buradan içeriye girmesi kolay olur. Şurada birkaç tane, birkaç tane değil bir on tane yaklaşık şey var. Ee, bunların ismi neydi? Bunların isimlerini unuttum. Bayağı hızlı hareket ediyorlar. Şimdi şunları vuralım. Vuramıyorum. Biraz daha yaklaşacağım. Tamam. Güzel. Güzel. Burayı temizledik. Şimdi şurada var.
المنجنيق مستعد.
Şöyle şuraya doğru getireyim diyorum. Böyle arkadan doğru getirelim. Belli olmaz menzili buradan tutar. Vururlar. Hatta bir tane daha getirelim.
المنجنيق مستعد.
Hızlı bir şekilde.
المنجنيق مستعد.
Ee, şimdi bütün amacımız askerleri ortadan kaldırmak. Ee, binaları ateşe verebiliriz. Bunlarla biliyorsunuz. E, belki bilmiyorsunuzdur. Binaları ateşe verebiliyoruz arkadaşlar.
المنجنيق مستعد.
مستعد. المنجنيق مستعد.
Şunları da öldürebilir miyim? Bir bakalım. Şöyle şuraya doğru yaklaştıralım.
المنجنيق مستعد.
Şu an vuramıyorum. Biraz yaklaştıracağım. Vurmaya başladılar. Şunları vur, şunları vur. Şunları vur. Şunları vur. Tamam. Gördüğünüz gibi oraya düşen oklar burayı ateşe verdi.
المنجنيق مستعد. المنجنيق مستعد.
Şimdi şöyle bir getirelim bakalım. Şu okçuları halletmeye çalışacağım. Şu an vuramıyorlar. Biraz daha yaklaştırdım. Şu an vuruyorlar. Evet. Güzel. Evet. Onu da aldık. Hadi. Çok güzel. Bir tehlike kalmadı. Bunlar çok geride olduğu için bana şu an zarar veremez.
المنجنيق مستعد.
Ee, şöyle bir şey yapacağız. Şuraya bir vurabiliyor musunuz? Vuramıyorsunuz.
المنجنيق مستعد.
Bunu da yaklaştıralım. Çift taraflı ateşe vereceğim arkadaşlar.
المنجنيق مستعد. الآلة مستعدة. المنجنيق مستعد.
Ya da bir dakika.
المنجنيق مستعد. الآلة مستعدة.
Dur. Bir dakika.
المنجنيق مستعد.
Ateş etme, ateş etme, ateş etme. Şu su depolarını yıkalım.
المنجنيق مستعد.
Şu su depolarını yıkalım. Güzel. Şimdi burayı ateşe vereceğim. Büyük bir ateş çemberi oluşacak burada.
المنجنيق مستعد. الآلة مستعدة. المنجنيق مستعد. المنجنيق مستعد.
Evet.
المنجنيق مستعد.
Hadi bakalım.
الآلة مستعدة.
O şeye takıldılar.
المنجنيق مستعد. الآلة مستعدة. المنجنيق مستعد.
Tamam.
المنجنيق مستعد. الآلة مستعدة. المنجنيق مستعد.
Vuramıyorlar.
الآلة مستعدة.
Hadi ya. Heh, tamam.
المنجنيق مستعد. الآلة مستعدة.
Güzel. Her yeri ateşe verdik. Yetişemiyorlar şu an.
المنجنيق الآلة مستعدة. المنجنيق مستعد. الآلة مستعدة. المنجنيق مستعد. الآلة مستعدة.
Vurabiliyoruz. Güzel.
المنجنيق مستعد.
Güzel.
Evet.
Tamam. Her yer yanıyor. Şuraya da sıçradı mı tamamdır bu iş. Güzel, her yere sıçradı. Şurası kaldı.
المنجنيق مستعد.
Orayla çok işim yok. Önemli değil. İçerisi temizlendi. Şimdi orduyu getirelim bakalım.
İleri marş. Evet. Evet.
Şuradan bir tane Assassin alalım. Güzel.
المنجنيق مستعد.
Kapıyı açtık. Şunları da getirelim.
المنجنيق مستعد.
Şuraya sıçrasaydı bir daha. Sıçradı.
المنجنيق مستعد.
Evet.
Bakalım burayı vurabiliyorlar mı? Sanki vuramıyorlar.
المنجنيق مستعد. المنجنيق الآلة مستعدة. المنجنيق مستعد.
Şunu yıkmam lazım. Burayı vuramıyorum.
المنجنيق مستعد. الآلة مستعدة.
Güzel, yıktık.
المنجنيق مستعد.
Doğru.
Şimdi burası açıldı. Çok güzel vuruyoruz. Yalnız sekiz tanesi bayağı bir savunma yaratıyor şu an.
Güzel.
المنجنيق مستعد.
Şurayı ateşe vereceğim.
الآلة مستعدة. المنجنيق الآلة مستعدة.
Tam olmadı.
المنجنيق مستعد. الآلة مستعدة. الآلة مستعدة.
Hemen yıkıldılar ya.
المنجنيق مستعد.
Evet.
الآلة مستعدة.
Tamam. Daha şey yapmaya gerek yok. Şimdi askerleri öldürebiliriz.
المنجنيق مستعد.
Güzel. Şöyle yaklaşacağım. Şunları vuracağız. Vurdular. Güzel. Burada bir yangın çıktı. Buradan giden oklar orada yangın çıkardı. Güzel. Şu an bunları vuramıyorum. Menzilimin dışında mı kalıyorlar?
المنجنيق مستعد.
Şöyle alayım. Buradan vururuz diye düşünüyorum. Güzel. Güzel, güzel bir zafer elde ettik arkadaşlar. İlk başta biraz zorladı atlılar. Ee, peşi peşine gelince biraz zorlamıştı ama atlattık.
Saladin sits and speaks with the European emissary inside of his tent as the battle rages on outside. Shortly afterwards, the city surrenders unconditionally, but Saladin allows many of the Europeans to buy their freedom. The Europeans filter out of the city in two lines, one line for freedom and the other for slavery.
Selahaddin ve Avrupa elçisi ile çadırında oturur, savaş ve arzulananlar hakkında konuşur. Kısa bir süre sonra şehir kayıtsız şartsız teslim oldu ama Selahaddin çoğu Avrupalıların özgürlüklerini satın almalarını sağlar. Avrupalılar ikiye ayrılır. Özgürlük ve kölelik için şehrin dışındadırlar.
Güzel. Bu tarihsel savaşı da bitirdik arkadaşlar. Bir dahaki bölümde Krallar ve Haçlılar hikayesine başlayacağız. Üçüncü Haçlı Seferi'ni ve Avrupa krallarını izleyin ve Araplar bölgelerini savunmak istediler. Bu savaş size ölümcül çöl savaşlarını ve karşı mücadeleleri size öğretecektir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ee, bir dahaki bölüm görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.